Merhabalar, Anne İşleri Örgü kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün de sizlerle güzel bir erkek çocuklarına özellikle kullanabileceğiniz şık güzel bir modelimizle beraberiz. Bakın çok hoş, çok güzel bir model. İki farklı şekilde çalıştım. Şunu ilk denemem bu benim. Resimden çıkarttığım örneğim burada. Yanlış kusuru falan olsa da önemli değil. Bu örneği istediğiniz gibi uyarlayabilir, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz böyle geniş, isterseniz böyle örneği inceltebilirsiniz. Çok basit. Aradaki ilmekleri azaltmanız yeterli. Çünkü bu örnekte kesme, artırma falan olmadığı için sadece ilmeklerin yerine aktararak gittiğimiz için burada hiç fark etmiyor. Şundan ilk çalışmam dediğim gibi yaptım. Fakat burada da bir deneme yaptım ve şöyle bir yaş çocuk için süveter başladım. Bunu anlatacağım size Allah izin ederseniz. Ederse yani. Şöyle V yaka güzel bir süveter olacak bu. Burada bir de bir, bir ters bir düz dediğimiz lastiğimizi başladım. Ve üzerine örneğimizi bakın 6 ters haroşa, 8 düz. 6 haroşa 8 düz, 6 haroşa 8 düz olarak örnek kurdum. Burada tek rakam, bakın buradaki çift rakam kurdum. Burada da tek rakam. Yani 11 7 11 7 olarak kurdum. İki şekilde de kurulduğunu size göstermek istedim sadece. Bakın burada geniş, burada ince uzun duruyor örneğimiz. Güzel durdu. İkisinde de güzel durdu. Ben denemeler yapıyorum ki sizlere güzel, en iyi anlatabilmek için. Şimdi hemen bugün size şu şeklini anlatacağım. Bu şeklin üzerinden de işte sayı eksilterek aynı tekniği uygulayarak istediğiniz sayıda, istediğiniz incelikte, kalınlıkta uygulayabileceğinizi göstereceğim. Hemen şimdi şu ördüklerimi bir kenara alıyorum. Elime 3,5 numara şişim, orta kalın şöyle güzel bir gri yünümü aldım. Çünkü niye gri aldım? Dedim ki tam bir erkek işi olsun bu sefer de. Hep kızlara çalışmayalım. O yüzden böyle. Şimdi 7 haroşa, 11 düz olmak üzere burada 18 ve katlarını çalışmış oluyoruz. Ortaya bir tane şu motifin kaydırılışını gösterecek şekilde motif koyacağım. Sağına soluna 7'şer tane haroşa, ortaya 11 ilmek koyaraktan örneğimi size anlatıyorum. Yine burada bakın bir ters, bir düz, bir ters, bir düz lastik koydum. İster haroşa koyun, ister farklı teknikler uygulayın, ister pirinç koyun, ne isterseniz koyabilirsiniz, yapabilirsiniz diyorum ve hemen örneğimi anlatmaya başlıyorum. Şimdi öncelikle bir kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane haroşa kısmımız.
Şimdi 11 tane de düz. Yani kısacası bu aslında bu sırada ben haroşamı düz yüzden yaptığım için düz örer gibi hep birinci düz sıramda hep düz gitmiş oluyorum. Düz sırada düz giderken 11 tane ilmeğimizin başındaki ve sonundaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın şimdi 7 düz, bir ilmeğe boş aldım örmeden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir ilmeğe de boş aldım. 10. Şimdi bir ilmeğe daha boş alıyorum. 11. Bakın. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 haroşam. Ve şöyle hepsini bir alacağım buraya. Bir tane kenar ilmeğe yeterli. Hani süreyi uzatmayalım diye. Şimdi bir kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 haroşa. Bakın hep düz yönde ördüğüm için 7 tane düz ördüm. Şimdi şu bir tane boş örmeden almıştık ya. Bunu örgümüzün ters yüzünde ters olarak örüyorum. Bakın ördüm. 1, 2, o ördüğümden birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve yine o örmediğim bir tane örmediğim ilmeğime geldim. Bakın burada. Onu da örüyorum. 11. Şimdi haroşamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bir kenar ilmeği. Örgümün düz yüzünde 3. sıramızda yine haroşalarımı yaparak başlıyorum. Bakın 7 haroşam. Şimdi 7 haroşamı yaptım. Bu bir önceki sırada örmeden aldığım ilmeğe geldim. Tekrar aynı ilmeği örmeden alıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 düz. Yine örmeden alıyorum. 10.'yu bir de başta aldım. 11 ilmek oluyor. Ve haroşamı örüyorum. Yine örgümün ters yüzünde hep aynı işlemi yapıyoruz bakın. Haroşalarımızı örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği de ters örerek diğer ilmeklerimizi hep ters örüyoruz. Şimdi haroşamı ördüm.
Bakın bu örmeden aldığımız burada ipleri var gördüğünüz gibi. İlmeği ters. Onunla birlikte 11 ilmek ters örmüş oluyoruz şimdi. Ters olarak 11 tane ilmeğimi ördüm. Bakın boşaldığımı da ördüm ters. Ve 7 haroşa kenar ilmeği. Haroşamı örüyorum. Yine ilk ilmeği boşalıyorum. Hep aynı ilmek bakın. Uzuyor. Düzümü ördüm. Yine bakın 11.'yi boşalıyorum. 7 tane haroşamızı örelim. Bir kenar ilmeğimiz. Örgümüzün ters yüzünde. 7 haroşa, 11 ters, 7 haroşa. Örmeden aldığımızda biliyorsunuz burada örüyoruz. O yüzden 11 ters, 7 haroşa. Bakın geldim örmeden aldığımızda ters olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 7 haroşa. Haroşamı da düz yönde örüyorum. Bunu belirtmemdeki amaç bir sonraki sıralarda hep göstermeyin. Videomuz çok uzun olur. O yüzden şey yapacağım. Hızlı geçeceğim tersleri. Terslerde düz de örmediğimizi de ters olarak öreceksiniz. Onun için uyarayım dedim. Şimdi dolaşan ipimizi de açalım. İplerim maalesef içinde böyle çıkabiliyor. Tamam. Şimdi örgümün düz yüzündeyim. Bakın bu işlemi 1, 2, 3 diş oldu. 4 diş haroşamız olana kadar aynı şekilde yapıyoruz. 7 tane haroşa. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 9 düz. Toplam 11 düz oluyor. Örelim. Son ilmek düzümüzü de örmeden alıyorum. 7 haroşa. Örgümün ters yüzünde 7 haroşa, 11 ters olarak örelim.
Şimdi örgümüzün düz yüzündeyiz. Bakın. Örneğimizi dökmeye başlıyoruz. Yani aktarmalarımıza başlayacağız şimdi. Şimdi bu 7 haroşam bakın artık düz olarak öreceğiz. 4 diş haroşamız oldu şu anda. Şöyle göstereyim. Bakın 1, 2, 3, 4 diş haroşamız oldu ve artık düze döndürüyoruz. Düz olacak. Aynen şuradaki şu kutunun oluşmasını yapacağız. Yani şu kutunun oluşmasını. 2, 4 diş haroşadan sonra düz olarak örüyoruz. Şu çaprazı yapıp tekrar bu sayıya ulaşana kadar. Hemen başlıyorum örmeye, size de göstermeye. Bunda dediğim gibi kesme artırma yok. Sadece aktarma var. Şimdi bakın şu kenarda hep düz yüzünde boş aldığımız bir ilmeğimiz var biliyorsunuz. Bununla bir sonraki ilmeğe yer değiştiriyoruz. İkinci ilmeğimi örüyorum bakın şöyle. Ördüm ve bunu örmeden boşalıyorum. Bu yine örülmeden alınacak bakın ama yer değişti. Görüyor musunuz? Arkadaki ilmek öne geçti. Bu boş olarak örmeden arkaya geçti. Şimdi düzlerimi yine örüyorum. Aradaki düzler düz olarak örülüyor. Düz olarak örüyorum. Bakın son iki tane düz ilmeğimiz, hemen yer değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Bununla bu yer değişecek. Şöyle bir yer değiştirelim önce. Bakın şu ilmeğe baştaki düz ilmeği örmeden alıyorum. Bakın örmüyoruz. Sonraki ilmeği düz olarak örüyorum. Yine örmeden götüreceğiz düz yüzünde ki bu üzerinde hani çizgi gibi görüntü var ya, onu oluşturabilmek için örmememiz gerekiyor. Şimdi haroşalarımı düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün ters yüzünde artık haroşa kısımda düz örüleceği için bütün ilmeklerimi ters olaraktan örüyorum. Hepsini şu an ters örüyorum. Bütün ilmekleri ters. Bakın boşaldığımız ilmeğimiz de ters. Hepsi ters. Şimdi örgümün düz yüzünde yine düz olarak bütün ilmekleri düz olarak örelim. Düz olarak örüyorum. Evet, şimdi aktardığım ilmeğime geldi sıra bakın. Bunları düz ördüm. Yine yer değiştiriyoruz. Ne yapıyorum? Bir arkadakini örüyorum. Öndekini şişime takıyorum. Fakat örmüyorum. Yer değiştik. Devam ediyorum.
Yine bakın aktarma yerine geldik. Hemen şu ilmeğimi geri bırakıyorum. Bakın. Şimdi bu yana kaymaya başladığı için gördüğünüz gibi hemen şunu şöyle bir taktım. Bir sonrakine yer değiştiriyorum. Bu ilmeği örmeden bir sonrakini örüyorum düz olarak. Örgümün ters yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar örgümün düz yüzündeyim. Düz olarak örüyorum. Yine bakın aktarma ilmeğime geldim. Arkadaki ilmeği örüyorum. Öndeki ilmeği boş alıyorum. Örmeden yani. Devam edelim. Şimdi yine burada aktarma yerindeyiz. Hemen şöyle ilmeklerin yerini burada değiştiriyorum. Bakın şu aktarma ilmeğimizi öne alıyorum ama örmüyorum. Diğer ilmeğimi örüyorum. Düz olarak. Örgümün ters yüzünde yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kafanız karışmasın. Düz yüzde örmediğimiz ilmeğimizi de yine ters olarak örüyoruz. Şimdi örgümün düz yüzündeyim. Düz olarak yine örüyorum. Yine aynı işlemleri yapacağız. İlmekler birbirine çakışana kadar hep aynı işlemleri yapıyoruz. Aktarma işlemini yani. Bakın geldik. Şimdi arkadakini örüyorum. Bir sonrakini. Öndekini örmeden alıyorum. Bir düz. Tekrar ikisini yer değişelim. Bakın bu aktarma ilmeğini boşaldım. Arkadakini ördüm. Devam ediyorum. Şimdi örgümüzün ters yüzünde yine bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Şimdi örgümüzün düz yüzünde düz olarak örüyorum. Bakın çakışma yerine geldik. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bakın 3 ilmek. Bunu isterseniz 2 tek ilmek de yapabilirsiniz. Yani 10 sayısı yaptığınızda bakın şu an ortadaki ilmeğimiz olmasaydı ne yapardınız? Şunu bu tarafa, bunu bu tarafa alır. Örgünüze ikisini de boş geçerek devam edecektiniz veya örerek de devam edebilirsiniz. Ama bu şekilde şimdi ne yapıyoruz? Şu arkadakini Alıyorum. Bakın şu arkadakini örmeden alıyorum. Öne. Şunu da arkaya alıyorum. Ortadaki ortada kalacak. Bakın şöyle bir çaprazlamış olduk. Gördünüz mü bu şekilde. Bu burada bir düz ördüm. Boşaldım ve düz olarak devam ediyorum. Şimdi çaprazlamış olduk bu şekilde. Yerlerini değiştirmiş olduk yani. Buradaki buraya, buradaki buraya ama ortadaki ilmeğimiz yine duruyor. Bunu eğer tek sayı değil de mesela 10 yapsaydınız o zaman ortadaki ilmek olmadan yerlerini değiştirip yine düz örmeye devam edebiliyorsunuz. Yani bu örnekte hiç sıkıntı oluşmuyor. Ben her şeklini denedim çünkü. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Siz de bizler gibi deneyin. Deneye deneye deneme yanılma yöntemiyle birçok sorun çözülebiliyor. Örgümün ters yüzünü ters olarak örüyorum yine. Aktardığım ilmeklerim de burada bakın. Yine ters olarak örüyorum. Aktardığım ilmeğimi de örüyorum. Evet, bakın böyle çaprazlandı şimdi. Devam ediyoruz. Şimdi artık ne yaptık? Çaprazladığımız için buradaki bu tarafa, buradaki bu tarafa örgü devam edecek. Bu kadar basit bir örgü aslında. Zor bir şey değil. Ha, devam anlatılmasa da olacak bir örgü ama devam ediyorum yine size. Tam böyle soru işaretleri kalmasın. Çünkü çok acemi arkadaşlarımız da olabiliyor. Hemen devam ediyorum. Bakın aktarmalara devam ediyoruz. Bu bu tarafa yattı. Hemen şöyle yapıyoruz. Bakın yer değiştirelim. Arkadakini boş geçirdim. Diğerini düz ördüm. Ortada bir düzümüz vardı. Onu da örüyorum. Ve diğer ilmeğimi hemen arkadakini ördüm. Öndekini boş alarak çaprazladım. Hemen şimdi bu sıra başına gidiyorum ve ters örüp sıra başına geliyorum. Şimdi bakın ters başa geldim ve ters sıramı da ördüm. Buradan da birkaç ilmek giriş yaptım hemen. Tekrar bakın ortaya geldim çaprazlama yerimize. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğimi örüyorum. Arada 2 3 düzümüz olmuş oldu. Hemen bunu yine arkadakini ördüm. Öndekini örmeden alıyorum. Şimdi yine sıra başına gideyim ve örgümün tersini de ters olarak örüp başa geleyim. Evet, başa gittim. Örgümün tersini ördüm ve bakın baştan yine bir giriş yaptım. Şöyle sizi bekletmemek için. Hemen buraya geldim aktarma yerime tekrar.
Yine aktarıyorum. Bakın aktardığım boşaldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düzümüz oldu şu an. Aktarıyorum. Aktardığımla 7 düzümüz oluyor. Ve diğer ilmeği yine örmeden alıyorum. Şimdi 7 oldu. Bu arada 9 tane düzümüz olacak. 9 düzümüz olana kadar bu işlemi yapmaya devam edeceğiz. Yani yine toplamda da çaprazladıklarımızla birlikte 11 tane düzümüz olacak. Sonra yine haroşalarımıza geçeceğiz. Şimdi örgümün tersini öreyim. Yine şöyle bir giriş yapayım başa kadar. Evet, gene ters sıramı ördüm. Baştan da giriş yaptım tekrar. Bakın aktarma yerime geldim. İlmeklerimi aktarıyorum. Şimdi bakın bunu boş aldım. 1. Bakın bununla 1 diyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aktarıyorum 10 ve boşalıyorum 11. Ne yaptık? Başlangıç sayımıza ulaşmış olduk. 11 oldu. Şimdi burada ne yapacağız? Burada 2, 4, 6, 7 kenar ilmeğimizde bakın 7 tane haroşalık ilmeğimiz kaldı. Bu sayıyı yakalayacağız mutlaka. Eksiltseniz de fazla ilmekle de yapsanız sayınızı yakalayacaksınız. Yani başladığınız sayıya dönmek zorundasınız. 11, 7. 7, 11 olduk şu anda. Hemen başa kadar örüyorum. Düz olarak. Ve örgümün tersinde haroşamı başlatıyorum. Haroşamı düz yönde ördüğüm için hemen burada örgümün tersinde 7 tane düz yaparak başlıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eğer biz bunu büyük bir kazak uyguluyorsaydık şimdi ne yapıyorduk? 7 haroşa, 11 düz, 7 haroşa, 11 düz diye devam etmemiz gerekiyordu. Yan yana, yani sıralayaraktan. Bu işlemi mesela şurada tekrar şunu başlattığını düşünün. 11, 7 haroşa, 11, 7 haroşa. Aynı işlemleri yaparak devam edeceğiniz. Koyması çok basit bir örnek çünkü bu. Şimdi ben devam ediyorum. Bir şeyi de gösterelim. Haroşanı tekrar yapılmayı ve bitirelim videomuzu. Çok uzadık.
Şimdi haroşamı ördüm. Bakın 7 tane ve artık şuradaki işlemi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? 4 diş haroşamız olana kadar burada düz götüreceğiz. Düz olacak burası yani. Hemen bakın şöyle boşaldık. Aktarma bitti burada. Haroşa başladığında aktarma bitiyor. Bu kenardaki aktarma ilmeğimizi boşalıyorum. 9 düz, 5, 6, 7, 8, 9 düz. Aktarma yok artık. Bir boş, 7 haroşa. Şimdi dediğim gibi 4 diş olana kadar bu şekilde örüyoruz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. 7 haroşa. İlk baştaki işlemlerin aynısını yapıyorum şu anda. 4, 6, 7 haroşa. 11 ters, 7 haroşa. Yani düz ördüğüm için düz. Yine boşaldığım ilmeğimi de burada gördüğünüz gibi örüyorum ters olaraktan ve 7 haroşamı yapıyorum. Şimdi ben aynı işlemi yaparaktan şurada 4 diş olana kadar devam ediyorum. Bakın 7 haroşa, bir tane örmüyorum, 9 düz, bir örmüyorum, 7 haroşa. Bu şekilde ben şu kadar olana kadar bir devam edeyim. Tekrar aktarmalarda buluşalım. Evet, şeklimiz çıktı bakın ortaya. 4 diş haroşamı ördüm. Şimdi ne yapıyoruz? Aynen şuradaki işlemleri yapıyoruz. Bakın. İçe doğru yer değişerekten çapraza kadar devam ediyoruz. Sonra tekrar açıyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Ve bu şekilde örgüye devam ediliyor. Bakın. Bak şöyle yaptım. Şu kadarını çalıştım. Tekrar bunu başlarsınız. Tekrar bunu, tekrar bunu ve istediğiniz boyuta ayarlayabilirsiniz. Bir de şöyle bunu, şu ölçüleri çalıştım çünkü bunu da göstereyim. Bakın böyle rengarenk çalıştım size. Birini kapatacağınız, biri açılacak, biri kapanacak, biri açılacak. Bu şekilde devam edeceksiniz. Hadi bakalım kolay gelsin. Güzel güzel bebek süveterleri, hırkalar, yelekler. Neden bebek diyoruz ki? Hep bebeklere çalışıyoruz. Buyurun beylere de olur. Çok güzel çünkü örneğimiz çok hoş. Bakın şöyle griden gerçekten erkeklere çok hoş olacağını düşünüyorum. Kolay gelsin diyorum. Takipte kalın. Uzun süredir abone sayımız düştü. Abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.